Hepinize selamlar. Umarım herkes iyidir. Bugün karşınıza tek kitap ile çıktım. Nahit Sırrı Örük, Kıskanmak. Şöyle göstereyim. Arkadaşım bana bu kitabı muhakkak oku dedi. İlk önce kendisi okudu. Ee, daha sonra bahsetmiştim zaten bir önceki videoda. Ee, bana ayırttı kütüphaneden. Gittim kütüphaneden aldım. Ee, dün bu kitabı başladım ve kitap konu itibarıyla o kadar ilginç ki. Sonra dedim ki kendime ben bu kitabı bitireceğim. Ee, ve gece bir, bir buçuk arası bu kitabı bitirdim. Sonra şöyle bir kala kaldım. Ee, neden bu kitap beni çok çekti? Kitabın konusu Zonguldak'ta geçmekte. Eski Zonguldak. <laughs> Ben de Zonguldak'ta yaşamaktayım ve hatta <laughs> çocukluğumdan beri burada yaşıyorum. Ee, bir kitabı okurken e, işte ismi geçen, e, yeri geçen isimleri şöyle beynimin süzgecinde şöyle bir geçirdim. Ondan sonra bir değerlendirmesini yaptım. Eskiden nasıldı, şimdi nasıl e, ve arada ne gibi bir değişmeler oldu diye. Mesela kitapta o zamanın zamanında Tahsin isimli bir insandan bahsetmekte. Bu da tabii ki çok e, ince bir teferruat. O kişi düşündüm, hatta bugün de ablamla şey yaptım, konuştum konuyu. Evet, öyle bir insan vardı ve e, kitap dükkanı vardı. E, sonra nereden bahsediyor? Soğuk sudan bahsediyor. E, işte o zamanki hava durumundan bahsediyor. Düşünebiliyor musunuz? Tam beş gün boyunca hiç durmadan yağmur yağıyormuş ya. Ah dedim, ah nerede o günler? E, tabii ki <laughs> böyle bir hava yok artık. E, çünkü her şeyi değişti. E, bugün mesela sabaha doğru bir fırtına bastırdı. Sonra erken çıkmak durumundaydım. Çıktım evden. Böyle hafif bir yağmur yağdı. Eyvah dedim, şemsiyemi almadım. Sonra ne oldu biliyor musunuz? O kesildi. Yani yağmur bu kadar. Bir eski e, Zonguldak'ta yağan yağmur, bir şimdiki yağmur. Arasında dağlar kadar fark var. Neyse, Kapuz denilen bir yerden bahsediyor. Bizim e, denizimizin olduğu yer, plajımız daha doğrusu. Orada mesela e, çok fazla ev bulunmadığı, sadece bir iki katlı ev bulunduğu, etrafında ise bir iki tane ev bulunduğu, etrafının işte dikenliklerle kaplı olduğundan bahsediyor. E, o, hani derler ya köprünün altından çok çok sular aktı diye. E, bu anlamda da kitap benim için önemliydi. Yaşadığım yeri anlatması itibarıyla. Şimdi gelelim kitabın konusuna.
Eee, kitabın arkasında diyor ki, kahramanı diyor, belki de dünyada kahramanı negatif olan e, tek roman. Burada romanın baş karakteri var, Seniha. Kitabın giriş kısmı Seniha ile başlıyor ve kitap Seniha ile bitiyor. E, iki kardeş, bunlardan bir tanesi Halit, bir tanesi Seniha. E, Seniha kara kuru bir kız, e, çok da güzel olmayan bir kız. Ama abisi tam tersi, e, renkli gözlü, böyle yakışıklı. Hatta bir gün annesi ağzından kaçırıyor. Diyor ki Halit'in kız Seniha'nın ise erkek olması gerekiyordu. Bu lafı duyuyor, zaten dünyası yıkılıyor. Gidiyor ağlıyor falan. Ee, kendine tanınmayan haklar hep abisine tanınıyor. Abisi yurt dışına gönderiliyor, okutuluyor. Ee, Seniha tabii ki bu bir maddi anlamda e, olmadığı için, tabii ki bütün kaynak Halit'e aktığı için Seniha okula gidemiyor. Eee, eğitim olayı zaten burada bitiyor. Sonra karşısına işte kısmetleri çıkıyor o zamanki tabirle. Eee, ve bir tanesi de iyi ama sırf ona eee, çeyizde para verilecek diye reddediliyor. Bu Seniha'nın kalbinde ikinci bir eee, çizginin çizilmesine sebep oluyor. O zamanlar yaşananlar, e, iki kardeş arasındaki ailece uygulanan ayrım Seniha'da artık yılların bir birikintisini sağlıyor. Daha sonra neyse Halit yurt dışından geliyor. Çok iyi bir maaş ile işe başlıyor. Ardı ardına annesini kaybediyor, işte babasını kaybediyor. Bu arada gidiyor e, Halit biriyle evleniyor. Mükerrem isminde birisiyle evleniyor. İşte bu Mükerrem de annesinin maddi durumu iyi değil. Mükerrem ile işte Halit arasında da tam yirmi yaş fark var. Daha kızım rahatta yaşasın diye. Kız da e, yaş farkına bakmaksızın. Zaten ilk önce aracılar diyor ki arada çok yaş farkı yok işte diyor otuz otuz beş yaşlarında. Aa, bir de karşısına çıkıyor ki böyle e, yaşlılığının ilk döneminde göbekli, hafif saçları ağarmış bir adam çıkıyor. Ee, anneden ayrılmak, daha iyi refah bir hayat sürdürebilmek için de bu evliliği e, kabul ediyor, evleniyorlar ve bu Seniha'yla beraber yaşamaya başlıyor. Hatta diyorlar ki yani bir görümce şeyden daha beter, kayınvalideden daha beter. İlk zamanlar tabii ki daha iyi e, bir ilişkileri oluyor. Zaman çerçevesinde ne oluyor biliyor musunuz? Seniha E, abisiyle işte yengesinin arasındaki ilişkiyi gözlemliyor. E, Halit eskisi gibi işine ilgi göstermiyor. Aa, Seniha da kend, çok hoş bir kadın, gösterişli. Eşinde bulamadığı mutluluğu dışarıda buluyor. A, bu sırada işte tayinleri, e, eşinin yaptığı, Halit'in yaptığı bir hatadan dolayı Zonguldak'a gel- geliyor. İşte Zonguldak'taki hayat bu şekilde başlıyor. Hani bahsetmiştim ya, hem olaylardan bahsediliyor hem Zonguldak'ın özelliklerinden bahsediliyor. E, bu arada e, Mükerrem bir ilişkiye giriyor ve bunu e, Seniha'ya açıklamak istiyor. Onu orada durduruyor. Aslında bir nevi onu e, durduracağı yerde, yengelik yapacağı yerde, sen ne yapıyorsun diyeceği yerde e, şeyin gelinlerinin yaptıkları hatayı görmemezlikten geliyor. Yani inanamazsınız ve hiç kimsenin yapamayacak şeylere hem abisine hem de gelinine yapmış oluyor. Diyor, diyorsunuz ki bir insan bunu yapabilir mi? E, yıllar yılı biriktirdiği içerisindeki duygular, kin, aşırı bir nefret duygusu kıskançlığa dönüşüyor. Ve kıskançlığın o boyutu artık hastalıklı boyutu haline e, geliyor. Kitap konu itibarıyla gerçekten de çok çok ilginçti ve ummayacağınız bir noktada konu e, akıyor, ilerliyor. Seniha'nın yaptıklarını şaşırıyorsunuz. E, aslında burada bakıyorsunuz ki gerçekten de kim kurban kim? Seniha mı? Halit mi? Ya da e, gelinleri Mükerrem mi? Bunu siz kendiniz yorumlayabilirsiniz ama okumanız lazım. E, gerçekten de okumanızı tavsiye edebileceğim bir kitap. Nahit Sırrı Örük, Kıskanmak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.